Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü aracımız yeni Honda Accord. Bu aracımıza on iki nokta üç inç bir ekran yaptık. Cihazımız Q L E D bir ekrana sahip. Bakış açısına göre netlik kesinlikle bozulmuyor. Isıya duyarlı, kapasitif. Ekran on iki nokta üç inç, çok büyük gördüğünüz gibi. Araca çok güzel konumlanmış durumda. Yeni nesil araçlarda olduğu gibi size bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Aracın kendi teybindeki bütün tuşlar da aktif şekilde çalışmaya devam ediyor. Hem oradan dokunmatik hem de buradan kullanma imkanı sunuyor size. Direksiyon kumandalarınızdaki ses açma, kanal atlatma tuşlarınız, parça atlatma tuşlarınız hepsi aktif şekilde çalışıyor. Araçta çalışmayan hiçbir şey yok. Tamamen soketi soketine yapılmış bir işlemden bahsediyorum. Geri görüş kamerasına takıyoruz araçla birlikte. Gördüğünüz gibi geri vitese taktığınız zaman otomatik olarak açılıyor. Geniş açıya sahip bir kamerası var. Cihazın bir uygulamalar menüsü var. Burada uygulamalar yüklü. İstediğiniz bir uygulama varsa siz de bir Gmail hesabınızı girerek Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Araçta yine radyo var. Radyo aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. İnternetinizi bağlayarak Google haritaları, Yandex haritaları kullanabilirsiniz. Navigasyonu aktif edebilirsiniz. Cihazda CarPlay var. CarPlay'i aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt telefonunuzun ekranı burada. Gelen konumları açabilirsiniz. WhatsApp mesajlarınızı size sesli olarak okur. Sizin söylediklerinizi karşı tarafa gönderir. Telefonunuzda kullandığınız bir, e, uygulamanız varsa burada aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir uygulama menüsü demiştim. Burada bir ses işlemcisi var. Gördüğünüz gibi araca yüksek volümlü bir ses deneyimi katıyor. İstediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz burada. İçerisindeki videolardan size göstereyim isterseniz ekran kalitesini. Gördüğünüz gibi direksiyondan ses açıp kapatabiliyorum. İstersen buradan açıp kapatabiliyorum. Burada da direksiyondan da parça atlatmak isterseniz de direkt atlatabiliyorsunuz burada. Cihazda çift U S B çıkışı var. Torpidoya yerleştiriyoruz. Bu torpidodaki U S B'lerden de istediğiniz video ve müzikleri yükleyip izleyip kullanabiliyorsunuz. Kendi hafızasına da yükleyebiliyorsunuz. Zaten sekiz, altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızaya sahip cihaz. Yüksek bir hafızası var cihazın. Bu da sizin istediğiniz gibi videolarınızı, müziklerinizi burada saklayabilmenizi sağlıyor. Cihazda bazı uygulamalar zaten içerisinde var. Bunları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Google Chrome var, YouTube var. İnternetinizi bağlayarak bunlarda istediğinizi yapabiliyorsunuz. Cihaz hakkında temel anlamda anlatacaklarımız bunlar aslında. Bluetooth da var, onu da söyleyelim. Cihazda Bluetooth var. Rehberinizi aktarabilir. Rehberinizdeki kişileri, e, ellerinizi telefona dokunmadan arayabilirsiniz. Gelen aramaları buradan cevaplayabilirsiniz. Aynı şekilde cep telefonunuzdaki müzikleri de Bluetooth müzik sayesinde de dinleyebilme imkanınız var. Cihazda anlatacaklarımız temel anlamda bunlar. Yine bize sormak istedikleriniz olursa mesaj yoluyla ya da telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarız. Ankara, İzmir, İstanbul ve Antalya'da şubelerimiz var ve Türkiye'nin birçok ilinde de bayi ağımız var. Bayilerimizde cihazlarımızı gidip inceleyebilirsiniz, yerinde görebilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.